Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de bildiği gibi Türkiye'nin sevilen Türk kadın oyuncularından birisi olan Tuğba Büyüküstün'dür. Tuğba Büyüküstün bu aralar Ekin Mert Daymaz ile aşk iddialarında gündeme geldi. Daha sonra Tuğba Büyüküstün Instagram hesabı üzerinden bu haberleri yalanladı. Şimdi arkadaşlar, ben ise sizler için Tuğba Büyüküstün'ün 2010. yıllardan yaşadığımız bu yıla kadar olan farkını, görüntülerini, fotoğraflarını sizler için videomda topladım ve kanalımda sizlerin beğenisini sunuyorum arkadaşlar. Fotoğraflardan da göründüğü gibi Tuğba Büyüküstün gitgide daha da güzelleşmiş. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.